Ben Faruk Pullu, Üntel Kablo İç Satışlar ve Özel Projeler Müdürüyüm. Kendimden biraz bahsedecek olursam Yıldız Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Daha sonra yine Yıldız Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansı yaptım. 10 seneden fazla Üntel'de çalışıyorum. 20 seneden fazla bir süredir de kablo sektöründeyim. Üntel'in ürettiği kablolar ve müşteri gruplarımızdan bahsetmek istersek, müşterilerimiz arasında hem büyük satıcılar, Türkiye'de elektrik malzemeleri tedariği konusunda çok ciddi pazara sahip, çok büyük elektrik malzemeleri ve kablo toptancıları var. Bunun dışında da son kullanıcılar ve Türkiye'deki en büyük müteahhit gruplar, taahhüt grupları var. Bu tür müşterilerimize de çok uzun yıllardır büyük bir zevkle elimizden gelen en iyi şekilde hizmet vermeyi sürdürüyoruz. Öncelikle gemi kabloları üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Türkiye'deki hemen hemen bütün tersanelere gemi kabloları veriyoruz. Hem Tuzla'da hem Yalova'da hem ülkenin çeşitli farklı şehirlerinde tersaneler bizim müşterimiz. Hem ticari gemilerde hem askeri gemilerde yoğun bir şekilde kullanılıyor. Türk ordusunun Milgem projelerine ve son zamanlarda çoğu insanın duyduğu Türkiye'nin yaptığı ilk uçak gemisi olarak lanse edilen Anadolu gemisine de tüm kablolarını biz verdik. Demiryolu projeleriyle ilgili kablo üretimimiz var. Daha önce TÜVESAŞ, TÜLOMSAŞ olarak ayrı ayrı çalışan, şimdi TÜROSAŞ altında birleşen demiryolu organizasyonlarının kablo tedarikçisiyiz. Hem bu organizasyonlara hem de bu organizasyonlara iş yapan, taşeronluk yapan veya müteahhitlik yapan özel firmalara demiryolu kabloları verdik. Demiryolu araçları içinde kullanılan kabloları Türkiye'de tüm sertifikasıyla üreten ilk ve tek firma. Bunun dışında maden ocaklarına kablo üretiyoruz. TTK'nın, Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun kablo tedarikçilerinden bir tanesiyiz. Yine TTK'nın dışında özel maden firmaları ile çalışıyoruz. Türkiye'deki tüm özel maden firmalarıyla çalışıyoruz. Tümüne yeraltı madenciliğinde kullanılan kablolar veriyoruz. Pist aydınlatma kabloları Üntel'in önemli ürün gruplarından bir tanesi. Çok uzun yıllardan beri Türkiye'deki havaalanlarının çok büyük bir kısmına pist aydınlatma kabloları verdik. Bunların içinde Sabiha Gökçen, Atatürk Havalimanı, Ankara Esenboğa ve özellikle şu an 3 pistinin tamamlanmış olduğu toplamda 6 tane normal pist, 5 tane acil durum pisti olacak. 11 pistle çalışacak. İstanbul Yeni Havalimanı'nın kablolarını da biz veriyoruz. Enstrümantasyon kabloları üretip müşterilerimize satıyoruz. Bunlar başta demir çelik firmaları ki Türkiye'deki bütün demir çelik firmalarıyla çalışıyoruz. Metal endüstrisine üretim yapan firmalar, petrol rafinerileri, doğalgaz ve petrol boru hatlarında yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bu sektörlere bu kabloları veriyoruz. Tünel kabloları, TBM makinesi kabloları üretimimiz var. Onun dışında çeşitli tünel projeleri, metro projeleri, İSKİ, ASKİ gibi projelerinde kullanılan TBM makinelerine ve tünel projelerine verdiğimiz kablolar var. Bunun dışında Üntel Avrupa'nın ve dünyanın en büyük kauçuk kablo üreticilerinden bir tanesi. Başta hareketli sistemlere, vinçlere, konveyör sistemlerine olmak üzere hareketli sistemler için yoğun kablo satışımız var. Bu hareketli sistemlerden yine liman vinçleri oldukça özel bir yere sahip. Üntel Türkiye'deki hemen hemen bütün limanlarla çalışıyor ve liman vinçlerinin kablolarını tedarik ediyor. Müşterilerimizin kendi talepleri için özel olarak ihtiyaç duydukları ve onlara terzi işi, onların ihtiyaçlarına göre dizayn edilen özel kablolar gibi uygulamalarımız da var ve çok çok geniş bir özel kablo yelpazesinde müşterilerimize hizmet veriyoruz.